Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar. Eren bir video çekmeyebilirim arkadaşlar. Çünkü istediğim gibi like gelmiyor. Abone sayım da az. Yani bu video kırk bin kırk bin değil lan, kırk like gelirse yani Brawl Stars'a canlı yayın yapacağım. Oda kurup oynarız belki. Ya da P U B G'de oda kurar oynarız. Şimdi bir hesaplaşmaya bir girelim. Yani arkadaşlar istediğim gibi like gelmiyor.
Trouble.
YouTube'u bırakabilirim. Ama kırk like gelirse kırk like gelirse bırakmayacağım. Lan. Git. İnternet İnternet çekmiyor ki.
Cheater!
Tamam lan, öldük. İnternet ne olur çek. Ya! Ya internet! İnternet çekmiyor ya.
Brawn and beauty.
Yani arkadaşlar kırk like gelirse çekeceğim. Yoksa çekmeyeceğim.
Brawn and beauty.
Yani kırk like gelsin istiyorum. Ya git ya. Hep bana geliyor. Hep bana geliyorsunuz. Senin lan beş eksi ne? beş eksi ne lan? Neyle oynayacağım ben ya?
T N T!
Yani arkadaşlar devam edelim. Kupa kasmaya çalışacağım. He, bir de Power Play'i göstereceğim arkadaşlar şu elden sonra. Yani arkadaşlar Power Play'de şu an doksan lan. Ne oldu lan? Lan beş eksi abi çok diyorum ya. Neyse. Arkadaşlar şu anda Power Play'da doksan dokuz kupayız. Çok kişi oynadığından ne oldu lan? İnternet çok az çekiyor. Yani ben de doksan dokuzum. Çok kişi oynadığımdan şu an sırada gözükmüyorum. Ama sabah dört yüz kırk birinci sıradaydım. iki yüze bu geçmiş. Bunlar neden yüksek ben bunları bilmiyorum. Bunların herhalde kupası yirmi bin falan ya. Hem de karakterleri fazla. Onların hepsi yirmi bir. Ama burada yükselecek arkadaşlar. Yine bir hesaplaşmaya girelim.
Ne olur internet sen de çek ya.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Ee, evet şu önce attığım Brawl Stars videosunda da kutuda ne çıkmıştı dedim. Onda Spike'ın aksı yıldız gücü çıktı. Hmm, para yatırmışsın oyuna. Ya Teralar bu gelmesin de bize. Şurada pusacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, bir sürü kutu açtım, hiçbirinden karakter çıkmadı. Yani videoları çektim, video çıkartamadım. Hala deniyorum. Sadece şu an çok az. Sarşıya gelir diye çok korkuyorum. El Primo geliyor. Aha öldük. Ölmedik arkadaşlar da yükümüzü çaldı. Aha. Hala beş kişi var. Bu nasıl oluyor ya? Olmuyor.
Birds are singing.
Yani arkadaşlar kırk like atın. Birlikte oynayalım. Salak. Beni görmedi ya. Bunun süresi oha ama oha sen nasıl süresi? Abi ama gelme buraya, gelme git. Hı. Herkes de yük almış. Buradan çıkamayabilirim derken ölüyoruz. Ya salak ya. Yükü fazla diye. Neyse. yirmileyeceğim Dynamike arkadaşlar.
Who wants some T N T?
Yani arkadaşlar ben şu an video çıkartamadım, böyle mal mal oynuyorum. Ya abicim git ya, git ya. Ya benim ne suçum var, benim ne suçum var? Gelip de beni öldürdün.
Yani bir de arkadaşlar like atıp kanalımıza da abone olursunuz.
Who wants some T N T?
Allah Allah. Lan bak hala bana sıkıyor. Gel lan gel. Kafana kafana vururum ha. Yürü git lan. Hello. Ee, arkadaşlar size bir de taktik vereyim. Karakter çıkartmak istiyorsanız. Üretici destek koduna LANDY yazıyorsunuz. Onu bana tutturursa ölürüm diyecektim. Ya kardeş sen benden ne istiyorsun? Ya sen benden ne istedin? Ah sen de öldün. Ah sen de sen de öldün. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar karakteri değiştiriyorum. Arkadaşlar George var. Spike var. George'u kasmak çok zor olduğundan on beşte bekletiyorum. Hem bir de arkadaşlar çok yükseltmiyor. Çünkü çok yükseltince güçlüler geliyor. Kupa kasamıyorum. George'u farklı bir günde. Bak oğlum on seviye Spike'ım lan ben. Bana şekil şukul yapma. Spike işte o gün. Evet internet çekmiyor arkadaşlar. Şarjımıza da bir bakalım. altı olmuş. Birazdan işaret verecek. Bundan sonra bir el daha atıp videoya son verebilirim. Oo, gel bakayım. Şükür şükür. Yani arkadaşlar herkesin şansı bol derken altı altı yüklük Nita'ya bak. Herkese karakter çıkarken bize çıkmıyor arkadaşlar. Ben bu şekil oluyorum derken hadi bakayım. Sen yoluna ben yoluma. Bunu alayım. Ha, sen mi? Gel, ben seni öldürdüm yok. Hadi bakayım çıtır tavuk. Can çekişe çekişe. Tekrar oynayacağım. Öleceksin kardeşim, yürü git.
Brock'a bak ya. Yani ben arkadaşlar istesem şimdi size kutu açılımı yapmak isterim ama oyuna para yatırmam ben mesela. Oyuna para yatırmak salaklıktır. Yatıranı da görmedim. Görmüştüm de. Salaklık ya oyuna para yatırmak. Gider yerim ben o parayı mesela. Ama içerik olsun diye. Lan. Oluyor. Abi. Bu kadar yeter ya. Yani arkadaşlar burada videomuzu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar abone tuşlarını, like tuşlarını kırmayı unutmayın arkadaşlar. Mesela e, kırk like gelmezse, e, abonem de yükselmezse video çekmeyeceğim. Ama yükselirse sizle birlikte Brawl Stars ya da P U B G oynayacağız. Canlı yayında. Görüşürüz.